Hepinize selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fotoğraf tasarlayabileceğiniz üç farklı site ve bir tane de uygulama inceleyeceğiz. Bunlar gerçekten çok kapsamlı siteler, yani öyle şey değil, attırı bıttırı tık biten şeyler değil arkadaşlar. Ve bunları kullanmadan önce yapacağınız tasarımlardan, kullandıktan sonra yapacağınız tasarımların arasında dağlar kadar fark var. Hadi gelin çok fazla bekletmeden videoya geçelim. Sitemiz canva nokta com. Canva'yı sana başta, başta da gördünüz. Canva'yı da bilenleriniz vardır. Mesela buraya logo diyorum. Logo dedikten sonra gördüğünüz üzere burada logo çıktı. Ve buradan seçiyorum. Mesela nasılmış? Evet. Gördüğünüz üzere bir dünya logo çıktı. Yani bir dünya, aynen öyle bir dünya var. Gördüğünüz üzere inin bitmiyor. Mesela ne tür logolar var? Motor, kıvılcım motor diyor. Ceylin diyor. Yani yazılı logolar var. Yazı artı shape'li, yani şekilli logolar var. Ondan sonra başka ne var? Ne türler var? Yani aynen öyle o civarlarda. Çok da fazla yani. Ama gerçekten güzel şeyler yani. Neden ona kullanılabilir logolar var. Mesela ne diye şuradan gelelim. Şuradan birini seçelim. Neyi seçelim? Bizim hemen bir tasarımı yapacağınız yere geçelim. Orayı da göstereyim. Mesela şunu mu yapsak? Ne yapalım? Ne yapalım? Ben de karar veremedim. Çok fazla tasarım olunca. Evet. Şuradan beğenmek de zor oluyor çok fazla tasarım olunca. Mesela hemen tamam seçeceğim artık. Ee, hangisini seçeyim? Hangisini seçeyim? Hangisini seçeyim? Aa, seçemedim. Neyse şunu seçiyorum hemen. Evet, üzerine tıkladım. Yeni bir sekmede düzenlemeye sayfam açıldı. Ve buradan da fotoğrafım yüklendikten sonra bakın burada şekiller üzerine geldiğinizde zaten şeyler çıkıyor. Buraya bir kere bastım. Çatı altıyı direkt aldı. Sonra çatı altına iki kere tıkladım. Mesela buraya büyük alta indim. Pardon, şöyle iptal dedim. Oda dedim. Sonra buraya geldim. Alt tarafa teknoloji J ve her şey dedim. Gördüğünüz üzere kendi şeyinizi kullanabiliyorsunuz veya mesela bunun rengini değiştirebilirsiniz. Bizim konseptimiz olan şu rengimiz nerede? Şöyle parlak, evet şu. Sonra buradan gelip şunun rengini değiştirebilirsiniz. Mesela şöyle yaptık mı daha hoş olur.
Yazımızın şeyini, fontunu değiştirebiliriz. Mesela ne yapalım? Evet, Clean Regular yaptık. Çok mu büyük oldu? Şöyle yapayım hemen. Şunu şöyle yaptım. Şuradan hemen yazımın fontunu düşürüyorum. Yani gerçekten kullanışlı bir site. Şöyle yaptım. Evet, tam ortaya getirmeye çalışıyorum. Şöyle hemen yaptım. Küçültmediğiniz zaman aksi takdirde tam ortalanmaz şeklinde. Evet, gördüğünüz üzere böyle de bir tasarım yapmış olduk. Mesela buradan eğer bu tasarımı beğenmediyseniz bileşenler kısmına gelip bileşenlerden mesela grafikler de, grafikler var. Başka ne var? Çerçeveler var. Bu çerçeveleri ekledikten sonra bunların içine fotoğraf ekleyebiliyorsunuz. Onu da söylemiş olayım, çok hızlı konuştum. Tümünü gör dedim. Ve buradan mesela ne yapalım? Şöyle gradyan var. Şu gradyanı alıyorum şöyle. Tamam arkadaşlar. Şunu şuraya aldım. Bunu şöyle aldım. Ve şuna basıp şeffaflığını düşürüyorum hafif. Ve mesela şuradan şu rengimi e, gri yapıyorum. Şuradan şu rengimi de kırmızı yapıyorum. Gördüğünüz üzere daha hoş, daha loş bir hoş loş, daha hoş bir ortam kattı. Şunu da şöyle çeviriyorum, yukarıdan versin. Ama büyüteyim ki kenarlarımı kırpmasın. Gördüğünüz üzere daha hoş bir görüntü elde etmiş oldum. Ve bunu da hemen şuradan konumlandır diyorum. Geriye atıyorum. Ve benim şeklim ön plana çıkmış oluyor. Bu yazılarımıza efekt de verebiliyoruz. Şurada gördüğünüz üzere hemen efekte tıkladım. Gölgeli hat dedim mesela. Biraz daha böyle çizgi filmsi şey verdi. Uzaklığını büyütüyorum. Yönünü de şöyle yapalım aşağı doğru. Evet, gördüğünüz üzere daha hoş, hoş bir görüntü oldu. Ya tüh, kaybettik. Şöyle yapalım. Ana e, eko verelim bir de. Eko'dan şöyle rengini hafif şu renk yapıyorum. Ve de sonra uzaklığını büyütüyorum. Yönünü de yine aynı şekilde yapıyorum. Gördüğünüz üzere böyle tasarlayabilirsiniz. Aşağıdan kendi fotoğraflarınız varsa fotoğraflarınızı yükleyebilirsiniz eğer. Çok fazla uzatmayacağım zaten size, hemen anlatıp geçeceğim. Veya şablonlar diyerek de direkt şablonları şey, oyun logosu olarak da tasarlayabilirsiniz. Mesela oyun YouTube kanalınız varsa onları da tasarlayabilirsiniz. Neyse, çok fazla uzattım. Hadi gelin isterseniz hemen ikinci sitemize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci sitemiz olan Photopea geldim. Bu Photopea, yani Photoshop'un bir nevi internet sitesi olarak e, şey yapabilirsiniz, görebilirsiniz. Buraya Photoshop'un kendi dosyalarını, A I, L, e, Illustrator'ın kendi dosyalarını ve Adobe X D'nin kendi dosyalarını atabiliyorsunuz. Sonra mesela neler var burada? P S D şablonlar dedim. Buradan, burada şablonlar var. Mesela Neon Sign. Bastım buna. Neymiş bu?
Evet, bunu burada açıyorum. Yükleniyor diyor gördüğünüz üzere. Yüklensin hemen. Yüklendikten sonra evet geldi. Şimdi ben ne yapacağım? Buradaki öncelikle bir yazımı değiştirelim değil mi? Neon'a bastım. T'ye bastım. Text aracımı aldım. Evet, olmadı. Şöyle yaptım ve şurayı seçiyorum. Ve buraya büyük olmadı. Büyük oda yazacağım. Şimdi düzenleyeceğiz hemen orayı. Şöyle yaptım. Sonra şurada shape var gördüğünüz üzere. Shape'e Ctrl T dedim. Pardon. Bu Photoshop değil. Shape'e hemen şöyle yaptım. Ee, şunu kapat. Kapat şunu. Shape'e tıkladım. Ve buradan şimdi şey yapıyorum. Evet, bunu ben de beceremedim. Nasıl olacak şimdi bu? Ee, hemen şuradan şunu alalım. Şuradan şunu tutalım. Şöyle çekemedik. Shape'e tıkladım. İki defa oraya değil. Yanlış yere tıkladım. Shape. İki defa üzerine tıkladım. Olmadı. Niye olmadı? Ha? Sağ tık yaptım. Shape bir dedim. Sonra buradan heh, tamam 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 şimdi oldu. Dönüşüm kontrolleri diyoruz buradan. Hemen şuradan şunu uzatıyoruz şöyle. Sonra şunu da ortalayacağım şimdi arkadaşlar. Sonra bunu tamam dedim. Dönüşüm kontrollerini kapattım. Ve şunu şöyle tam ortaya getirecek şekilde yaptım. Kontrol Z. Şunu şöyle tam ortaya getireceğim. Şöyle tam ortası. Büyük odayı şimdi seçeceğim. Hemen şöyle fontumu birazcık düşüreyim. Text aracımı aldım tekrardan. yüz doksan üç değil de şöyle azıcık düşürdükten sonra mesela yüz elli iyidir. Tamam dedim. Ve V aracımı aldım. Yani seçim aracımı aldım. Buradan da evet gördüğünüz üzere yapmış olduk. Böyle, bu şekilde YouTube bannerları yapabilirsiniz. Banner dediğim şeyi de biliyorsunuzdur zaten. O üst taraftaki resim. Mesela bunu kaydetmek istediğiniz zaman dosya, farklı dışa aktar, P N G, J P G, S G V, S V G ve GIF olarak, P D F olarak ve daha fazla olarak da kaydedebiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok kapsamlı bir site dediğim gibi üzere. Mesela P N G olarak kaydedelim bunu. Gördüğünüz üzere kalitesi acayip güzel. Yani asla bir internet sitesinden yapmışsınız gibi görünmüyor. Buradan mesela bin iki yüz seksen değil de bin beş yüz altmışa yedi yüz yirmi değil.
bin beş yüz altmış aynen otomatik yaptı zaten. Buradan ismini değiştiriyorum şimdi. Ne yapalım? Banner. Sonradan kaydet dedim. Gördüğünüz üzere otomatik olarak indirildi zaten. Bu sitemizde yani böyle çok fazla bir özelliği var mı? Var. Karıştırarak kendinize daha fazla özellik bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben çok fazla uzatmayacağım, video uzun olmasın. Hadi gelin isterseniz hemen üçüncü sitemiz ve son sitemiz olan, e, e, Pixlr'e geçelim. Evet arkadaşlar. Üçüncü sitemiz olan Pixlr, tam okum-, okunuşunu bilmiyorum. İlk siteye girdiğiniz zaman böyle bir ekran karşılayacak size. Buradan Start a Photo Editing Project diyorum. Ve resmi aç diyor. Şimdi hiç resim açmadan, hiç mesela kendi resminiz varsa açabilirsiniz ama buradan mesela yine YouTube küçük resim olarak seçiyorum. Yani çok fa-, çok hızlı indim, kusura bakmayın, şöyle hemen tekrar çıkıyorum. Buradan eğer beğendiğiniz YouTube bannerlar, pardon banner demişim, thumbnail'ları varsa seçebilirsiniz. Mesela ne var? Şunu seçelim. Bu şablonu kullan dedim. Gördüğünüz üzere bu şablonun kilidini aç. Tabii bazı şablonlar ücretli. Yani Pixlr, Pixlr Pro'ya abone olmanız lazım. Mesela şuradan şu yazımızı değiştirelim. Ee, ne, ne diyelim? Valorant oynuyoruz diyelim. Oynuyoruz dedim. Hemen şuraya iki kere tıkladım. Başla dedim. Start diyelim ya da start. Bu da şey, mesela hani YouTube kanalınızın thumbnail'ine tıklayacak ve başla direkt, yani o anlamda. Buradan da mesela şu fotoğraf, pardon yanlış yere basmışız. Şuradan nerede o? Kusura bakmayın arkadaşlar, burnum tıkalı, hastayım yavrum herhalde dedim. Hatırlamıyorum da çok fazla. Şunu şuradan fotoğrafa gördüğünüz üzere geldim. Fotoğrafı silip yerine başka fotoğraf ekleyebiliyoruz. Onu da size söylemiş olayım, sana biliyorsunuzdur. Mesela şuradan neymiş bu? Odaklama, odaklanma, bokeh efekti, kırp. Mesela buradan gelip fotoğrafımı şöyle kırpabiliyorum. Sadece mesela start bölümünü alacağım. Hemen şöyle alıyorum, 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 alıyorum. Evet. Uyguladım. Gördüğünüz üzere sadece start butonum kaldı. Mesela ne yapabilirim? Bulanıklaştırma yapabilirim. Bulanıklaştırmaya tıkladım. Şöyle oluyor mu? He. Hemen şöyle yapıyorum. Şey nerede o? Şunu şunu seçtim. Alalım. Yapalım. Neyse, bu fotoğraflarda zaten siz yaparsınız arkadaşlar. Sünger diyor. Bunu da yapamadık. Neyse. Sana burayı da anlamışsınızdır. Çok fazla da şey yapmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok. Zaten burası da aynı biçimde fotoğraf düzenleme sitesi. Stok ara diyebiliyorsunuz. Direkt buradan fotoğrafları da bulabilirsiniz. Veya editöre direkt geri dönebilirsiniz. Kenar yumuşatma falan filan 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 filan. Evet. Son uygulama, son olan artık uygulamamıza geçelim arkadaşlar. Hadi Figma'ya geçiyoruz. Bu arada hemen geçmeden önce size bu Figma nasıl indirilir bilgisayara ve nasıl kurulur onu da hemen göstereyim. Figma yazıyorsunuz. Buradan e, Figma Mac App diyorsunuz. Size de böyle bir yazı gelebilir. Hemen gelişmiş bilgiler, Figma nokta com sitesi ilerle güvenli diyoruz. Evet. Şimdi pardon mu? Yok. Biz Figma'ya girmişiz. Heh, şuradan Download Figma Desktop App buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan Figma Downloads dedi. Desktop App. Buradan Desktop Desktop App for Windows sakla indiriyorsunuz. Sonra next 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 kuruyorsunuz ve masa üstünüze böyle bir uygulama geliyor. Çift tıklayarak açıyoruz arkadaşlar uygulamayı. Evet, açıldı. Şöyle. Şimdi size şöyle bir yer gelecek arkadaşlar. Şimdi şunu da kapattım. Ana sekmeye döndürdüm. Şuradan büyük oda. Evet, size böyle bir yer gelecek arkadaşlar. Ve burada önceden yaptığım tasarımları zaten görebiliyorsunuz. Kanal öyle değişik şeyler yaptım. Buradan yani burada çok fazla bir özellik var. Pluginler var. Ondan sonra prototipler var. Direkt FigJam file açabiliyorsunuz. İsterseniz bunu yorumlarda belirtin. Seri yapmamı istiyorsanız bu Figma'yı size öğretebilirim arkadaşlar. Onu da belirtirseniz sevinirim. Şimdi Community'ye basıyorum. Burada plugins'lere basıyorum. Hemen aşağı indiğim zaman gördüğünüz gibi bir dünya plugin var. Ne bunlar? Blobs. Biraz sonra göstereceğim. Chart, Blush. Mesela Anima. Direkt buradan kodlama yaparak anime verebilirsiniz. Wave, dalgalar, Chart. Ona göre hepsini göstereceğim şimdi. Yani hepsini dediğim bazılarını. Mesela palet var. Mockup var. Otomatik mockup iki dakikada. Mockup yapabiliyorsunuz. Logo Creator var. U I, U I Face var. Figmoji var. Yani bu burada istediğiniz her şeye ulaşabilirsiniz. Ne diyelim başka? Web Design diyelim. Sonra ne var? Figma to H T M L. Figma to H T M L, Vector üç D Elements diye Web Gradients mesela. Photoshop diye bir dünya şey var. Şimdi ben şimdi e, nedir onu? Şimdi dedim kaldı. Dosya oluşturmaya bir kağıt oluşturalım. New Design File dedim.
Buradan direkt beyaz bir sayfa gelecek önüme. Şimdi buradan nasıl bir kağıt oluşturursunuz onu, onu öğreneceğiz. Bazıları bunu yapamıyor. Soruyorlar. Şimdi geldi. Boş. Komple boş. Gördüğünüz üzere Prototype Inspect Design. Komple boş. F tuşuna basıyorum. Yanda frame'ler açıldı. Buradan ne yapmak istiyorsanız mesela desktop dedim. Ee, ne diyelim? Desktop. Gördüğünüz üzere bir kağıt geldi önüme. Desktop bir çalışma alanı geldi. İsmi de desktop, desktop bir. Buradan ismini çalışma alanı diyorum. İlk kere tıklayarak değiştirebilirsiniz arkadaşlar ismini. Dedim. Buradan eğer bu boyutları istemiyorsanız kendiniz boyut belirleyebiliyorsunuz. iki yüze iki yüz dedim. Pardon, şöyle iki yüz. Ben yirmi dedim. iki yüz. Evet. Evet, buradan geldim. Yakınlaşıyorum kontrol mouse tekerleğimle. Şimdi ben demin pluginler yüklemiştim. Plugins dedim. Mesela ne diyeyim? Get Waves dedim. Get Waves şimdi açılacak. Görürsünüz zaten. Gerçekten güzel bir plugindir bu da. Şöyle, evet, çalıştı. Şimdi ne bu? Bu bir dalga gibi bir şey oluşturmanızı sağlayan bir şey arkadaşlar. Mesela şuradan bir yuvarlak alan oluşturalım. Şöyle Shift'e basılı tutarak şey yapabilirsiniz. Sonra bunun fillini kapatıyorum ve stroke'unu açıyorum. Stroke'unu elli yapıyorum. Şöyle. Nereye gitti o? Nereye gitti? Sildim mi? Yanlışlıkla silmişim. Şöyle yapıyorum. Shift'e basılı tutarak bunu kapat. Şunu bir kapatayım. Fill'i kapatıyorum. Stroke bunu elli yapıyorum. elli çok oldu ya. yirmi yapayım. yirmi de çok oldu. on. Evet, on ideal. Yakınlaşıyorum fotoğrafıma. Sonra buradan şunu değiştiriyorum. Şöyle kırmızımsı bir şey yapayım. Şimdi buradan get chart açıyorum. Pardon, get waves açıyorum. Ve buradan hafif kıvrımlı oluşturmasını istiyorum. Şöyle değil, şöyle random create dedim. Şimdi gelecek vektörü çalışma alanımın içine alıyorum. Hemen çok büyük bir dosya olarak açıldı şu, şurada. Evet. Mesela şöyle, pardon, şöyle, ah. Heh. Şöyle yakınlaştım. Sonra bunu elips birinin altına attım.
Şunu, şunu şuralardan büyütüyorum. Evet, mesela ben bunu kırpacağım değil mi? Nasıl kırpacağım? Yüklediğim plugin'den sağ tık plugins dedim. Image Cutter dedim. Image Cutter dedikten sonra şuradan e, şöyle yapıyorum. Fill diyorum. Şunu şuna seçiyorum. Solid Image. Pardon, olmadı. Evet. Neyse. Şimdi şunu şuradan hemen halledeceğim ben. Sonra diğer tarafı nerede bunun? Diğer tarafını da getir şöyle, getir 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 getir. Şöyle. Evet. Sonra şunu şöyle yapıyorum hemen. Bunu buradan uzatıyorum. Pen tool, P'ye basarak P, Pen tool aracını alabilirsiniz. Sonra hemen şöyle şunu şuradan seçiyorum arkadaşlar. Sonra şöyle geliyorum. Hemen burayı kapattım. Done dedim. Şimdi burayı e, ne yapacağım biliyor musunuz? Stroke kapattım. Fill'i açtım. Ve bunu buradan beyaz yapıyorum. Hemen bunu da kapattım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bizim şeyim oturmuş oldu. Şeklim oturmuş oldu. Mesela bunu bir üst tarafa uygulayabilirsiniz veya mesela text yazalım bir de bunun üzerine. Şöyle text, T harfine basarak text aracını alabilirsiniz elinize. Büyük oda. Sonra buradan e, text yazan kısımdan Roboto'yu mesela bir dünya font var. Bir dünya, zibilyonlarca. Sonra Ubuntu. Hemen bunu buldum. Sonra buradan bold, nerede o? Regular değil, bold dedim. Yazı boyut kırk sekiz yaptım. V, pardon. Ctrl Z. E S C V yaptım. Şunu şuradan tuttum. Şöyle. Ee, şöyle yapalım. Öyle değil. Şunu al. Büyüt. Büyük oda kenara gelsin. kırk sekiz değil de otuz altı yapalım. otuz altı yaptım şöyle. Tam yazımı ortaya aldım. Sonra mesela buradan ne yapabilirim? Ee, stroke vermeyeyim artık. F X vereyim. Drop shadow var. Layer blur, blur var. Ee, inner shadow var. Ve background color var. Bu layer drop shadow ne? Pardon, layer blur ne? Mesela Ctrl C, Ctrl V, Ctrl V yaptınız. Ve sonunda bir tane daha Ctrl yaptınız. Bunun da layer blur'unu kapatıyorsunuz. Ve ortaya şunu da şöyle beyaz yapalım. Çok da değil. Evet, şöyle parlasın hafif. Şöyle yaptım. Sanki bir neon efekti varmış gibi, varmış gibi bir çalışmamız oldu. Yani, yani daha fazla uğraşabilirsiniz üzerinde. Onu kendinize kalmış artık o. Gibi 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 daha bir dünya şey var arkadaşlar. Components, components derken videomuzu bitirelim arkadaşlar burada artık. Evet, bugün videomuz bu kadar. Tasarım programları inceledik sizinle birlikte. Aşağıdan kanalıma bu videoyu ben beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumunuz benim için çok değerli. İyi günlerle kalmak dileğiyle. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.